Kimdir Nedir kanalından herkese merhabalar. Bu videoda hayatını kaybeden arabesk sanatçılarını bulacaksınız. Daha fazla video için ve buna benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Atilla Kaya 13 Şubat 2008 tarihinde alkol bağımlılığı nedeniyle siroz hastalığı sonucu 44 yaşında hayatını kaybetti. Ferdi Tayfur, usta sanatçı Ferdi Tayfur 2 Ocak 2025 tarihinde 80 yaşında organ yetmezliği sonucu vefat etti.
Esengül ya da asıl adıyla Esen Agan 18 Nisan 1979 yılında Ataköy, Bakırköy'de trafik kazası sonucu 25 yaşında hayatını kaybetti.
Hüseyin Altın, usta sanatçı Hüseyin Altın 23 Temmuz 2016 tarihinde 58 yaşında evinin balkonundan düşerek ağır yaralanmış, kaldırıldığı özel bir hastanede hayatını kaybetmiştir. Müslüm Gürses ya da doğum adıyla Müslüm Akbaş 3 Mart 2013 tarihinde bypass ameliyatından sonra akciğer ve kalp yetmezliği nedeniyle 60 yaşında hayatını kaybetti.
Yılmaz Tatlıses, usta sanatçı Yılmaz Tatlıses 2 Kasım 2018 yılında KOAH hastalığı sonucu 73 yaşında hayatını kaybetti.
Azer Bülbül, gerçek adıyla Subutay Keskin 6 Ocak 2012 tarihinde kaldığı otel odasında kalp krizi sonucu 44 yaşında hayatını kaybetti. Dilber Ay Karakaş 29 Nisan 2019 tarihinde geçirdiği kalp krizi sonucu Ankara'da bir hastanede 63 yaşında hayatını kaybetti.
Cavit Karabey, usta sanatçı Cavit Karabey, Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde kaldığı otel odasında kalp krizi geçirerek 47 yaşında yaşama veda etmiştir.
Bergen, gerçek adıyla Belgin Sarılmışer, 14 Ağustos 1989 tarihinde Adana'nın Pozantı ilçesinde Halis Serbest tarafından kurşunlanarak 40 yaşında hayatını kaybetti. Selahattin Özdemir, usta sanatçı Selahattin Özdemir 27 Ağustos 2019 tarihinde Mersin'de geçirdiği kalp krizi sonucu 56 yaşında hayatını kaybetmiştir.
Özer Şenay, usta sanatçı Özer Şenay 9 Eylül 2007 yılında akciğer kanserinden dolayı 60 yaşında hayatını kaybetmiştir.
Adnan Şenses, doğum adıyla Adnan Ertuğran 25 Aralık 2013 tarihinde solunum yetmezliği sebebiyle 78 yaşında hayatını kaybetmiştir.
Ferdi Özbeğen. Usta sanatçı Ferdi Özbeğen 28 Ocak 2013 tarihinde 72 yaşında prostat kanseri sonucu hayatını kaybetmiştir. Mustafa Davlar, sahne adıyla Devran Çağlar, 15 Ağustos 2019 tarihinde İstanbul'un Maltepe ilçesinde yaşamını sürdürdüğü bir rezidansta 56 yaşında ölü olarak bulunmuştur.
Yavuz Taner ya da doğum adıyla Yavuz Durmuş, usta sanatçı 14 Şubat 1990 yılında İstanbul'da geçirdiği kalp krizi sonucu 41 yaşında hayatını kaybetmiştir.
Ercan Turgut, usta sanatçı Ercan Turgut 23 Kasım 2021 tarihinde akciğer kanseri sonucu 69 yaşında vefat etmiştir.